Merhaba sayın dinleyiciler. Arevelkcenter.com'a hoş geldiniz. Bilirkişi Düşüncesi programında Talışıstan için Fahreddin Aboszoda'nın verdiği mücadele üzerine kaldığımız yerden konuşmaya devam edeceğiz. Fahreddin Aboszoda'nın davası Şubat 2020 yılına kadar sürdü ve mahkeme oldukça aceleyle karar verdi. 13 duruşmadan sadece 5'i halka açık yapıldı. Tek iddia makamının tanığı kendisine atfedilen duruşma öncesi ifadeleri yalanladı. Ayrıca mahkeme Azerbaycan Cumhuriyeti Devlet Güvenlik Hizmeti'nin hazırladığı sözde gizli dosyayı incelemeden Azerbaycan Anayasası'na aykırı davranarak kabul etti. Hakim duruşmalarda Talış ismini kullanmaktan mümkün olan her şekilde kaçındı. Ancak aynı zamanda Fahreddin Aboszoda'yı Karabağ yerine Artsakh ismini kullanmakla suçladı. Oysa Talış ismi Azerbaycan okullarının tarih ders kitaplarında bile geçmektedir. 6 Şubat 2020'deki duruşmada savcı sanık için 17 yıl hapis cezası talep etti. 14 Şubat'ta Yargıçlar Kurulu Aboszoda'yı 16 yıl hapis cezasına çarptırdı. Aboszoda suçlamaların hiçbirini kabul etmedi. 25 Şubat'ta avukat İbrahimov itirazda bulundu. Ancak daha sonra itiraz dilekçesini geri çekti ve önceki iki avukat gibi davadan çekildi. 22 Mayıs'ta Bakü Binegedi Bölge Mahkemesi Aboszoda'nın tutukluluğu koşullarını sertleştirmeye karar verdi ve onu Bakü'nün batısındaki Gobustan cezaevine gönderdi. Cezaevindeyken Aboszoda'ya çoğu zaman akrabalarıyla görüşme izni verilmedi. 8 Haziran'da Uluslararası Af Örgütü Aboszoda'nın davasına ilişkin resmi bir açıklama yaptı ve derhal serbest bırakılmasını talep etti. Açıklamada Aboszoda'ya yöneltilen suçlamaların hiçbirinin kanıtlanmadığı, somut delillerin yokluğunda iddiaların birbirlerinin gerekçesi haline getirildiği, suçlamaların iç içe geçirilerek Aboszoda'nın suçlu olduğuna dair algı yaratılmasına gayret edildiği, Aboszoda'nın Azerbaycan devletinin toprak bütünlüğüne değin bölücü propaganda yapmadığı, sadece ulusların kendi kaderini tayin hakkını, ifade özgürlüğü hakkını kullandığı, siyasi görüşleri nedeniyle dava sırasında haklarının ihlal edildiği ve şiddete maruz kaldığı belirtilmişti. Uluslararası İnsan Hakları Örgütlerinin raporlarını ve açıklamalarını genellikle isteyerek yayınlayan Azerbaycan medyası bu açıklamayı tamamen görmezden geldi. Fahreddin Aboszoda'nın davası sadece Azerbaycan adalet tarihinde değil, Azerbaycan'daki insan hakları hareketinin tarihinde de utanç verici bir sayfa oldu. Soruşturma ve yargı süreçlerindeki bariz ihlallere ve Aboszoda'nın siyasi nedenlerden takip edilmesine rağmen tek bir Azerbaycanlı insan hakları savunucusu, yurtdışında bulunanlar bile kamuoyunun gözü önünde onu savunmadı.
Aboszoda tutukluluğu sırasında yayınlanan siyasi tutukluların hiçbir listesine dahil edilmedi. İkinci Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan ordusu tarafından Şuşi şehrinin işgal edildiği 9 Kasım'da Fahreddin Aboszoda'nın ailesine ölümünün haberi verildi. 13 Kasım'da Azerbaycan Adalet Bakanlığı Ceza İnfaz Kurumu sözde soruşturma sonucunda Aboszoda'nın Şuşi şehrinin sözde kurtuluşu nedeniyle derin bir psikolojik şok yaşadığının ve bu nedenle intihar ettiğinin tespit edildiğini duyurdu. Böyle bir açıklama ve Talış bilim adamının ölümünden önceki olaylar kafalarda ciddi soru işaretleri bırakıyor. Birincisi, 6 Kasım'da ailesiyle yaptığı son görüşmede Aboszoda Azerbaycan ordusunun Karabağ'daki ilerlemesiyle bağlantılı olarak psikolojik şok yaşadığına dair herhangi bir belirti göstermedi. İkincisi, Ceza İnfaz Kurumu hiçbir not bırakılmadıysa sözde intiharın kesin nedenini nasıl buldu? Üçüncüsü, özel olarak korunan kapalı Gobustan hapishanesinde bu nasıl olabilirdi? Dördüncüsü, Karabağ meselesi Aboszoda için hiçbir zaman sosyal ve siyasi faaliyetlerinin ana konusu olmamıştır. Onun ana hedefi her zaman Talış meselesi olmuştur. Beşincisi, Eylül ayı sonunda ve Ekim ayında Aboszoda ailesiyle yaptığı görüşmede Gobustan cezaevine götürüldükten sonra polis memurlarının görüşlerinden vazgeçmeyi talep ettiklerini, aksi takdirde intihar kisvesi altında onu ortadan kaldırmakla tehdit ettiklerini anlatmıştı. Talış medyası bunun hakkında 22 Eylül ve 13 Ekim tarihlerinde yazdı. Azerbaycan Başsavcılığı tarafından Aboszoda'nın ölümünün nedenlerine yönelik soruşturmanın süreci ve sonuçlarıyla ilgili henüz hiçbir bilgi yok. Ancak gerçekler değişmez. 2009 yılında Bakü cezaevinde İran lehine casusluk yapmakla suçlanan Talış bilim adamı Novruz Ali Mamadov öldürüldü. 2020 yılında ise Ermenistan lehine casusluk yapmakla suçlanan Talış bilim adamı Fahreddin Aboszoda öldürüldü. İkisi de Talışçanın sözlük bilimi ve grameri üzerinde çalışmış, korunması için mücadele etmişti. Fahreddin Aboszoda 1993 yılından beri tüm hayatını Talış halkının hakları için mücadeleye, dilini ve kültürünü korumaya ve tarihini incelemeye adadı. Bu uzun yolculukta sahip olduğu her şeyden vazgeçmek zorunda kaldı ve uzun yıllar boyunca çok kötü koşullarda yaşadı. Ancak ne siyasi baskı, ne kötü koşullar, ne ağır şiddet, ne de hapishane onun ruhunu kırabildi. Aboszoda Talış halkının haklarını korumak için hayatını feda etti ve modern Talış tarihinin en önemli parçalarından biri haline geldi. Bugün bu kadar sayın dinleyiciler. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.